Just don't care, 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 care. Just don't care.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün beyler yıkımda Tetra ile OG dövmesiyle oynayacağız beyler. Bu arada yanımda Cihan var. Cihan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle.
Kardeşim eski yıkımda şimdi bir deneme testi yapacağız arkadaşlar. Şimdi merdivene girmeden önce yetişebileceğiz mi? Onu deneyeceğiz. Hadi bakayım.
Abi yaparız ya. Baksana karakter köpek gibi amına koyayım.
Kanka şimdi enter yap direkt şu merdivene onlar çıkmadan bir halletsene Allah aşkına.
Tamam.
Hatta ben gideyim bakayım adamlar nerede oluyor şu an.
Yok oğlum sen gitme dur amına ben hemen toplayayım.
Tamam vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım. Sadece gideceğim orada bekleyeceğim köşede korumayla.
Dur.
Hadi bakayım.
Geliyorum.
Sen inşallah ön köşede değil de ön önde başlarsın ya.
<laughs>
Ben ortada başlarım.
En köşede başladım.
Sen tankın orada mısın? Kanka şu önden git önden.
Tamam dur gidiyoruz.
Aa, aynen oha senin tam önüne gelmiş oğlum. Oha. Ah be oraya bir kim attı ya. Ahmet başlıyor temizlemeye. <laughs>
Dur abi dur dur toplayacağım amına. Dur Cihan vurma vurma vurma.
Oha tek attım lan. Kanka tek yedi lan.
Cihan vurma dedik. Cihan vurma lan.
Oğlum 215. Ahmet bir şey diyeyim mi? 215'e tek atıyoruz.
Diğer karakter nerede abi?
Dur kanka arıyorum şu an. Oo M500.
Dur kanka ben vurayım onu dur.
<laughs> Al onu al kanka bıraktım ama bizim adam vurdu.
Az siktir bizim adam almış. Neyse beyler devam ediyorum.
Neyse. Ahmet kanka orada oturmamak için nakitli F'ye bas ya.
Zaten nakit tüfeğe bastım direkt çekti ya kaçamadım.
Aa, demek direkt base'in önüne at. Kanka o zaman şeyden git. Sol taraftan git. O ön taraftan gitme. Red'e oturmamak için.
Az siktir güçlü kuruş aldım. Güçlü kurt aldım amına koyayım.
Olsun olsun olsun. <laughs> Güçlü kuruş.
Kuruş diyecektim amına koyayım.
<laughs> Yok artık ya. Lan kim atıyor oğlum bu red'i ya? Adam çok iyi yere atıyor ya. Güçlü kuruş. Burada lan. İkisi burada. Ahmet gel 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 gel.
Dur kanka dur. Geliyorum. Geliyorum da bu el adam alamadım amına koyayım.
Kanka gel. Bezde iki tane var. Gel gel gel. Bak biri burada. Diğeri daha burada. Gel gel. Helal lan sana.
Az siktir. <laughs>
<laughs> Güç kurtla vuruyor. Kanka bir dahaki. Aa burada burada gel. Bir dahaki oyun ama bu düşmüş.
Adam laf bende.
Düşmüş düşmüş kanka. Şey bir dahaki oyun şöyle yapak kanka. Bir dahaki oyun derken bir dahaki el yani. Şey yaparız. Güç kurt değil de bu sefer halet al. Böyle değişik değişik oyna. Sürekli aynı şeyle oynamayalım.
Aynen.
Enes Ensar Doğan'a pardon. Selamlar buradan. Ben de bir şöyle yazayım. İsimleri söyleyin diyeyim şöyle.
Okuyacağız diyeyim şöyle.
Dur abi direkt ben basayım, ortalığı bir toplayayım ben. Yani şuradan Cihan bas.
Ben sağdan gidiyorum hadi bak. Ahmet bas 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 temizle. Hadi Ahmet come on. Come on Ahmet.
Az siktir. Abi sana takılıyorum Cihan ben amına koyayım.
<laughs> Öldün mü lan sen?
Lan gittiğim yerden gelme lan. <laughs> Ne?
Oğlum ne ara öldün sen?
Oğlum sana takıldım. O demiri çıkamadım. Oğlum savunması yok kanka biliyorsun sağında. Bu arada yanında da beyler sağ var. OG dövmesi sağ. Bende de sol var. Yani bu dövmelerin savunması yok beyler, neden çabuk ölüyor falan demeyin. Savunması yok, sadece saldırısı var. Bir de hızı var. O kadar yani.
Arkadaşlar yani vurdu mu affetmiyor onu söyleyebilirim size.
Aynen.
Ahmet'in meşhur lafı aynen. Evet arkadaşlar aynen. Evet arkadaşlar aynen.
Cihan hatırlıyor musun? Bir videomda 35 defa aynen demiştim.
Aynen şey neydi? Bahama'ydı değil mi?
Yok. Şeydi. Şu yeni gelen karakterleri tanıtmıştık o zamanki.
Ahmet burada gel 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 adam ölme.
Diğerleri nerede? Onu bulayım da dur.
Kanka ya geç kaldım.
Dur onu bulayım abi. <clears throat>
Kanka büyük ihtimal şeyde bu.
Bu bizim base'te kesin.
Yok bizim base'de değil kanka. Şu şeye gitmiştir o.
Bizim base'te lan. Bizim base'te.
Bir dakika. Aldı bile adamını.
Kanka ama yıkımda klan vs attığını düşünsene böyle 8'e 8.
Aynen ya seri seri. Kanka şey yapalım. Direkt önden gidelim. Aa red'e oturmamak için sol taraftan git. Direkt soldan. Şu tankın solundan.
Takıldım ya. Dur kanka çıkayım ya. Cihan amına koyayım ya.
Kanka vurmadım. Bir tanesini vurdum. Bak orada sağdalar. Buradalar lan.
Aşağıda oğlum hepsi.
14 kill. Oğlum ya. Yok böyle bir şey ya.
Dur dur ben hepsini toplayacağım bak. Beyler gördüğünüz gibi hemen şurayı temizliyoruz.
Nerede lan bu? Avşak ya. Ahmet ne kadar hızlısın ya.
Tabi oğlum.
Övgü demesin Barça Takaydın daha çok hızlı diyor.
Cihan.
Bence doğru. Ahmet sana doğru ya. Bir dahaki videonda Barut'la oyna kanka.
Değil mi? Burada adam, bunu da aldık, tamam.
Sürekli hep aynı karakter olmaz ya.
He. Kanka Cihan.
He.
IQ'un mü?
Aykın baba.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik.
Aynen öyle.
Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.